Selam, bugün sizlere kuzenim ile yaşadığım anımı anlatacağım. Bir gün kuzenim kalmak için evimize gelmişti ve biz de o gün gece uyumayalım diye bir karar aldık. Gece olduğunda o misafir odasından yanıma geldi ve ben kalktım şimdi dedi. Ben de tamam dedim ve yarışma başladı. Önce gizli bir şekilde tabletleri alıp videosu çektik, daha sonra oynadık, o da bir eksi iki saat sürdü. Daha sonra acıkmıştım ve kuzenime acıktığımı söyledim, o da bana yemek yiyelim o zaman dedi ve gidip buzdolabına baktık. Fakat yemek yoktu. Dolabı açtığımda bir tabak çilek gördük ve hemen yedik. Bu da zaten sohbet ederek bir saat aldı. Daha sonra biraz kısık sesle şarkı açıp ufak çaplı danslar ettik ve bundan da sıkıldık. Nihayetinde korku hikayeleri anlatmaya başladık. Ve sabah saat sekize kadar aynı şeyleri yapıp durduk ve tabii ki zombi filmimiz de izlenmezse olmaz, o da arada bitti ve annemler fark etmeden görev tamamlandı. Bu arada kuzenim geri döndü, çok mutluyum de haber vermek istedim. Görüşürüz.